Değerli basın mensupları, çok kıymetli hemşerilerim. otuz Mart iki bin on dörtte yapılacak olan Belediye Başkanlığı, Belediye Meclis Üyeliği, İl Genel Meclisi seçimlerine il, ilçe, il kadın komisyonlarımız ve tüm teşkilatlarımız birlikte var gücümüzle seçimlere hazırlanmaktayız. Bugün de dört değerli arkadaşımız Sayın Kemal Özkan, Sayın Orhan Okumuşoğlu, Sayın Muharrem Erol ve Sayın Meral Demirbaş belediye meclis üyeliği aday adaylığı başvurularını almak ve sizlerle tanıştırmak için toplanmış bulunmaktayız. Tek amacımız var ki otuz Mart'ta ipi göğüslemek, seçimleri kazanmak, yaptığımız çalışmalarda ve yaptığımız gezilerde bize gösterilen teveccühten kazanan tarafın biz olacağımızı göstermektedir. Zonguldak'ın sorunlarını belediye başkan adayımız Sayın Gürkan Gülay çok iyi bilmekte ve ona göre çalışmaktadır. Herkes şunu çok iyi bilsin ki yerel yönetimde Milliyetçi Hareket Partisi dönemiyle birlikte mazerete sığınılmayacaktır. Karabük, Bartın ve Kastamonu'da yapılan hizmetler ortadadır. Biz sadece belediye başkanlığı değil, belediye meclis üyelikleri ve il genel meclisinde hepsini alacağımıza inanıyoruz. Biz parti ayrımı gözetmeden sivil toplum ve meslek örgütlerinden oluşacak, Zonguldak'ı kucaklayacak bir belediye meclisi hazırlamaktayız. Kıymetli hemşerilerim, artık Zonguldak'ın kaybedecek zamanı yok. İki dönem ana muhalefet, bir dönemde iktidar partisi şans buldu. Ama hiçbir şey yapamadı. Artık bunlara dur denmeli ve bize bu sefer güvenmelerini, bir kere oy vermelerini istiyor, saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlara da söz vermek istiyoruz. Buyur Kemal abi.
E, Adım Kemal Özkan. bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. elli seneden, elli bir seneden beri Zonguldak'ta yaşıyorum. Zonguldak'ın sorunlarının ne olduğunu aşağı yukarı parti arkadaşımızın anlattığı şekilde bilmekteyiz. Gürkan Başkanımıza destek olmak, M H P'ye destek olmak için Cum-, Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye meclis üyeliğinde aday adaylığımı koymak için başvuruda bulundum. Hayırlı olsun.
Sayın Orhan Okumuşoğlu.
Orhan Okumuşoğlu, bin dokuz yüz altmış Zonguldak doğumluyum. Ee, daha önce Yeşil Kart Müdürü olarak on yıl görev yaptım Zonguldak Valiliğinde. Burada, e, yarım kalan hizmetimi orada Zonguldak halkına burada vermek istiyoruz parti olarak. Aynı zamanda da böyle bir oluşumun içinde olduğumdan dolayı mutluyum ve gururluyum.
Sayın Muharrem Erol.
Evet.
Ee, kırk beş yaşındayım. İsmim Muharrem Erol. Ee, Doğma büyüme Mithatpaşa Mahallesi'ndeyim. Başkanımın dediği gibi Zonguldak'ın kaybedecek bir günü dahi yok. Bu konuda başkanımıza güvendiğimiz için biz de ona destek olmak için aday adaylığında bulunduk. İnşallah hayırlısı olur.
Sayın Meral Demirbaş.
Ben Meral Demirbaş. T T K, e, T T K emeklisi olup e, Genel Maden İş Sendikası'nın Kadınlar Kolu'nda da e, görev yaptım. Ve şu anda da e, Türkiye Sakatlar Derneği'nin Zonguldak Şubesi'nin etkinliklerinde e, te-, tekerlekli sandalye dağıtımında bizleri yalnız bırakmayan, her etkinliğimizde destek veren M H P ile beraber ve bu yolda gitmekten gurur duyuyorum. Ee, başkanımızı destekliyor ve elimizden geleni Zonguldak olarak yapacağımıza inanıyorum.
Evet, İl Kadın Kolları Başkanımız, bir iki kelime de siz.
Ee, bizler, biz de Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı olarak e, bu dönemde bize gelen ziyaretlerde, özellikle kadın derneklerimizin yapmış olduğu ziyaretlerde onlara il başkanımızın da söylediği gibi e, vermiş olduğumuz sözler vardı. Sıralamalarda bayanlara öncelik vereceğimizi söylemiştik kendilerine. E, bu anlamda iki tane belediye başkan adayımız kadın ve meclis üyeliklerimizde de bayanlarımızı e, ön sıralarda e, yer almalarını arzu ediyoruz. E, biz de e, sözümüzü tuttuk diyoruz ve Zonguldaklı bayanlarımızdan bu konuda destek istiyoruz.